Evet arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın sıkmayın. Nasılsınız, iyi misiniz? İşte oyun başlıyor, yeni oyun. <laughs> Geç geç. Tamam, yüklen. Heh, başla. Bir akıl oyunu arkadaşlar bu. Buradan şu bunu nereye alsam bilmiyorum. Arkadaşlar, bunu şuraya mı alayım ya? B J E K T I F. Objektif. Ana. Tamam. Tamam, devam edeyim. Ne diyor? Takla da atabilen postacı kuş. Taklacı kuş. He. U deneyelim. Y deneyelim. Dur. Bunu yapalım. Mal ve hizmet satın alan kişi. Olmuyor. Alıcı. Arkadaşlar. Heh. Diğer adı papuç olan giyecek. Dur. Ayakkabı. Aha, buldum. <laughs> Şuna geçelim. Bu ne? Piyangodan çıkan para. Dur. Heh, buldum. Heh. İkramiye. Arkadaşlar çok zekiyim. <laughs> Şaka şaka. Bu. Sporda bir takımdan öbürüne geçme. Transfer. Ya ben oraya mı yaz dedim sana?
Transfer. Evet arkadaşlar, futbolcu transferi. Dur. Bir müzik parçası çalınırken ritim tutan alet. T yazayım. O yazayım. Tetronom. Bak. L O Letronom. Neydi neydi onun adı? Arkadaşlar bunu bulamadım. Genel olarak bilgili kendini yetiştirmiş kişi kişi. Bu ne? Ferahlatıcı ekşi bir içecek. Buldum. Keşke şey olsaydı arkadaşlar ya. He, metronomdu bu. Metronom, aha. Ala Alaaddin'in özel taşıtı. Taşıtı. Lam Lam Dur. A yazayım. Dur. Bu ne? mister Spock karakterinin yer aldığı dizi. Ben bunu nereden bileyim abicim? Bu ne? Mavi. Bu ne? Antalya'da bulunan tiyatrosuyla meşhur antik kent. Antik kent.
Asterlom. Asterlom diye bir şey, bir yer var mı ya? Bu ne? Genel, genel olarak bilgi kendini yetiştirmiş kişi. Şuraya bir tane koyayım. Buraya da koyayım. Buraya da koyayım. He, uçan halı. Son bir tane kaldı arkadaşlar. B yak. Arkadaşlar ne bilmiyorum, neyse. Bu ne? Taklada atabilen postacıymış. Arkadaşlar bir saniye, son hakkımı da buraya koy koyuyorum. Abi bir tane daha var. Güver. Ya ben güvercin diye düşünmüştüm var ya. Ne şimdi bu? Bu ne oldu bu bu? Büyük. Dur E R T Y U I O P. Büyük patlama mı? Büyük patlama deniyorum. He, anladım anladım. Bunu anladım şimdi ben. Ü nerede? Kültürlü. E ne oldu? Ha bir... Ya ben bu filmi bilmiyorum hadi. Ne? Uzay yolu mu?
Tüketik. Tüketik. Neymiş? Tüketici. As. Dur, hiç bilmiyorum bunu. Bunu da ya vallahi billahi bilmiyorum ya. İlk defa oynadığım için. Büyük patlama. Büyük patlama. Allah patlıyor. Arkadaşlar bunu bulduk. Devam et. Bu soruya puan ver. Ferahlatıcı ekşi bir içecek. Limonata. Eğlenceli limonata ya. Kodi kır. Tamam. Evet arkadaşlar. Bulma, bulmaca bir büyük patlamaymış. Ayıların soğuk aylarda dinlencesi. Hmm, ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir? Bir tane arı şey K ile mi başlıyor? Neyle bitiyor? U. Orta harfi ne? Y. Tamam. Aha buldum ki. Ne oluyor be? Kış. Uyku. Su. Kış uykusu. Allah. Kış uykusu tamam. Yattıktan sonra bilinçsizce konuşan ve yürüyen. Bilinçsizce konuşan ve yürüyen neydi? Heh, buldum. Ee, R nerede be? Heh.
Uyur gezer. Yes, bunu da buldum. Oyuna alışmaya başladım ya. Aşk-ı Memnu dizisinin Bihter'i. Beni beni Bihter'ini ben bunu bilmiyorum ya. Bir tek beni beni Bihter'ini. Bu ne ya? B. He. Beni. Beni beni. Bihter'in değil mi? Ya bunu bilmek istiyorum. Bilmiyorum bunu. Beren. Beren Saat mi? Beren Saat kim ya? Kayıp Balık ne o? Shrek filmindeki türü. Filmlerinin türü. Disney. Bu ne ya? Bu ne? A. An. Ani. He, buldum. Ani. Animasyon. Bunlar animasyon. Kafiyeli ve tekrar eden kelimenin oluşan söz. Ne gerçekten? Bilmiyorum bu. Bunu da bilmiyorum. Teker. He, buldum. Tekerleme. Hayvanları tedavi eden Doktor Baytar. Buldum ki. Ya okurken buldum. Veteriner. Tabii ki de. Ubisoft eğitim sonrası verilen kurs bitirme belgesi. Sertifik sertifi sertif I F sert I F sertifika Sertifika. Ya biliyorum da son bu serti he fi koyacağız. Sertifika. Çekilen resimlerde güzel görünen kişi. Foto ne? Çekilen resimlerde güzel görünen kişi. Ne koyacağım? Ne? M. Ö. Ç. Fotoçenik. Fotorenik. Fototenik. Foto Fotosenik. S koyalım, fotosenik. Bunu geçelim. Yapılan bir işteki şüpheli durum. Bunu da geçelim. Yanına yaklaştıkça zamanı yavaşlatan uzay oluşumu kara delik. Ben kara deliğe çok düşkündüm eskiden. Zaten eski. Güzel çekilen resimler. Bit yeni. Bit yenili. Bit yenili. Bit yeni. Bit yeniyi. Bit yeniti. Bit yenisi. Bu ne? Uzay mek. Yumuşak G. Buradan da buluyormuşuz be. Bit yen, bit yeniyi. Çekilen resimler güzel görünen kişi. Foto ne? Dur deneyeceğim. E, R, T, Y, U, I, O, P, yumuşak G, Ü, A, S, D, F, G, H, J. Fotojenik mi? Ben bunu nereden bileyim ya? Uzay... Aa, büyük patlama uzay mekiği. Dur. Çekilen resim. Çekilen resimlerde güzel görünen kişi. Sıkıcı. Çok sıkıcı abi ya. Devam et. Uzay, büyük patlama uzay mekiği. Şimdi on sekiz dakika olmuş. Bulmaca, bulmaca üçü de bitirelim. Bitiyor. Bu son. Büyük bir kertenkele türü. Dur, tahmin ettiğim mi?
Anakonda olmuyor. Anakonda niye olsun? Büyük kertenkele türü. Büyük kertenkele. Ee, ne kadar saçma. Hatay'ın meşhur peynirli kadayıf tatlısı. En sevdiğim tatlı künefe. Hatay'ın Hatay'ın meşhur peynirli tatlısı. Künefe. Aha. Uy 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 uf. Damarların içini gör görüntüleme tekniği. Bu ne be? Buna geçelim. Isı ve ışık kaynağımıza en yakın gezegen. Şimdi buradan Merkür gibi gözüküyor ısı ve ışık. Merkür. Ne yapıyorsun dayı? Amca ne yapıyorsun? Çıkamıyorsun. Merkür. Hemen yakın gezegen Merkür yani. Merkür yani. Şener Şen'in Bar Baran'ı canlandırdığı film. Ben nereden bileyim, ben Şener Şen mi izliyorum? Önü önü güneşlikli spor şapka. Künefe. <laughs> Kafayı sıyırmışsın. <laughs> Şimdi bir bu ne? Ee, şuraya tam ayıralım. Önü güneşlikli spor şapka. Ne olabilir? Bir tane örnek almak istiyorum. Son harfi. He, kasket. Kasket değil mi? Kasket. Haber sunan kişi. Canini, Can. Musa Sow, Musa Sow, Musa Sow gol attı. Allah'ım ne oluyor? Spiker bu. Çocukların oynadığı küçük renkli cam küre. Şimdi maske de diyecektim korona olduğu için. Çocukların oynadığı küçük renkli küçük renkli cam küre. Camdan bir küre.
Zaten orada S var ki. A koyacağım. Maske. Maske tak. Mas maske tak. Mas. Maskara desem değil. Bir şuna bakalım ya. Bir süper kahramanın adını taşıyan Türkiye şehri. Maraş. Bir süper kahramanın adını taşıyan süper kahraman. Bir tane harf alayım ya. Hiç harf. Buldum. Balık değil. Balıkesir diyecektim. Ba. Buldum ki Battal. Nasıl Battal Gazi? Nasıl? Batman? Hep Batman. <laughs> Ya böyle soğuk. Ne? Heh. A koyamıyorum. Ha. Ha? Batman bu kadar. <laughs> Ya bu ne ya? Batman bari. Batman yazsam. Batman. Batman. <laughs> Dağ lalesi. Bu ne ya? Bu ne? Şener Şen'in barın. Ya ben, ben ne yapayım Şener Şener ya? Araba, kamyon gibi araçları takılan motorsuz taşıt. R ile baş. Şunu bir bulmak istiyorum. Römerk. Römer. Bu ne? Bunu bilmiyorum gerçekten. Römork mu? O ne be? Römork. Bunu biliyorum. Etiket. Tek attım var ya. Tek attım. Şimdi bunlara bir bakasım geldi. Damarlarının He, misket bu. Yine tek attım.
Evet. Dünyamız. Dağ lalesi. Şu ne? An. Anemol. Anemol. Ya gerçekten bunu bilmiyorum. Anemol ne? Ana bu ne? Bir, bir kertenkele. Aha buldum, şimdi buldum. Harfler gelince buldum. G nerede G? Iguana. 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 Damarlarının... Bu ne ya? Bu ne gerçekten? Angelo. Angelo mu gel? Angelo ne? O ne be? Şener Şen'in... Bu Şener Şen'i ben ne yapayım ya? Eşkıya. Buldum. Nasıl eşkıya değil mi? Eşkıya. Eşkıya, eşki, eşkıya dedim. Ne? Güneş sistemi. Hep bu uzayla ilgili bahsediyor. Soruya puan ver. Lanet. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bişko. Bir de kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın sıkmayın. Görüşürüz. Bye bişko. Hadi ben çıkmıyorum. Yine siz çıkın. Çıkmıyorum. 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 Çıkmı, çıkmı, çıkmıyor. Hadi siz çıkın. E çıkın. Öyle tamam, yine ben kapatıyorum.